Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Saatimde 1:45. Evet, bu aralar bir uykusuzluk problemim var. Uyuyamıyorum. Sabah da 5.30'da kalkacağım. Montajıydı bilmem nesiydi. Bayağı bir sürer. Ama şöyle bir durum var. İçim rahat. Neden dolayı içim rahat diyeceksiniz. Çünkü şimdi yatsam yaklaşık 2 saat sonra uyanıyorum. Bu sefer alakasız bir zamanda oturmak durumunda kalıyorum. O yüzden böylesi daha iyi yani. Kısacası budur. Evet, bugünün konusu nedir? Bugünün konusu aslında çok önemli bir konu. Bence hatta benim şu ana kadar siteye yaptığım konular arasında en önemlisi. Diyette hormon dengesinin sağlanması. Şimdi biz diyet yapıyoruz. <clears throat> Diyet yaparken ne yapıyoruz? Karbonhidratı kesiyoruz. Proteini işte alımını arttırıyoruz. Yağ düşürüyoruz falan filan. Ama bunları yaparken <clears throat> hiçbir şekilde hormon dengesine bakmıyoruz biz. Yani onları düşürelim. Özellikle vücutçular, yarışmacılar tamamen sıfırlarlar karbonhidratı. İyicene bir yağ yakımı gerçekleşsin diye. Bunlar doğru mudur? Nasıl yapılmalıdır? Onları tartışacağız. Burada 6 tane hormonumuz başrolde olacak. Bunlar insülin, testosteron, büyüme hormonu, östrojen, bakayım başka ne vardı? Tiroid hormonu ve de kortizol hormonu. Şimdi ilk olarak insülin hormonuyla başlayacağız. İnsülin hormonu biliyorsunuz karbonhidrat yedikten sonra, tükettikten sonra şekerin hücre içine yani dağılımı için gerekli olan hormon. Şimdi burada bizim aslında yapmamız gereken şöyle bir şey: bu insülin hormonunu sürekli olarak düşük düzeylerde tutabilmek. Eğer ki düşük düzeyde tutup ardından da yükseltebilirsek antrenman sonraki öğünde çok fayda alacağız. Böyle bir amacımız olmalı. Şimdi buradaki amacımız ne? Dinlenme halinde düşük seviyede insülin salgılanmasını sağlayarak yağ yakımını teşvik edeceğiz. Yağ yakımını artıracağız. Çünkü biliyorsunuz insülin aynı zamanda yağ depolama özelliği olan bir hormon. Ondan sonraki spordan sonraki öğünde de bunu ortaya çıkararak hormon salınımını artırarak kas büyümesini teşvik edeceğiz. Çünkü o noktada da kas büyümesini teşvik ediyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu yapabilmek için şöyle bir durum yaratıyoruz. 100 kiloluk bir kişi üzerinden örnek vereceğim. 100 kiloluk bir kişi antrenmandan önce 0,4 gram kilo başına karbonhidrat alıyor.
Antrenmandan sonra ise 0,6 gram karbonhidrat alıyor kilo başına. Yani 40 gram spordan önce, antrenmandan önce, 60 gram antrenmandan sonra alıyor. Böyle olduğu zaman vücudumuz, bununla beraber de her zaman protein tüketmeye özen gösterin. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Vücudumuz her zaman özellikle diyet evresindeyken her zaman kastan yemeyen, büyümeyi teşvik eden bir halde kalıyor. Bunu yapıyoruz. Testosteron. Testosteron bizim için biliyorsunuz çok çok önemli bir hormon. Özellikle vücut geliştirme sporuyla ilgilenen kişilerde, kas kazanımı elde etmek isteyen kişilerde, yağsız bir vücuda sahip olmak isteyen kişilerde, biliyorsunuz testosteron yağı da yakar, çok gereklidir. Aynı zamanda tabii ki kuvvetli insanlar, testosteron oranı yüksek olan insanlardır aynı zamanda. Şimdi burada ne yapmak istiyoruz? Burada biz yapmak istediğimiz şey testosteron hormonumuzu mümkün olduğunca yüksek tutmak, yükseklere çekmek. Peki bunu neden istiyoruz? Yağsız bir vücuda, kaslı bir vücuda sahip olabilmek için. Aynı şekilde de tabii metabolizma hızımızı artırabilmek için. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bakın burada bahsetmiş mi? Evet. Bunun iki tane yöntemi var. Evet. İki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi haftanın iki günü haricinde yağ alımınıza dikkat edin. Yani yağdan kaçmayın. Bunu yaparken de hayvansal yağlara özen göstermeye çalışın. Yani efendim bifteğin yağı olabilir, yumurta sarısı olabilir. Bunlar doymuş yağlar, testosteron salımını artırırlar. İkincisi haftada bir kez kilo başına 6-7 gram, hatta daha fazla da olabilir, şey almak. Karbonhidrat tüketimi. Karbonhidrat tüketiminin şöyle kritik bir önemi var ki ben burada öğrendim. Şimdi karbonhidrat tükettiğimiz zaman biliyorsunuz insülin salgılıyoruz. İnsülin bir hormonu baskılıyormuş. Yani burada olan hormon seks hormonuna bağlanan ve dokulardaki emilimini yavaşlatan bir hormon varmış. Onun adı da seks hormonu bağlayan globulini diye bir şey varmış. Onun etkinliğini, yani o hormon eğer ki bizim testosteron hormonumuza bağlanırsa emilimini yavaşlatıyor. Emilimini yavaşlattığı için de biz bu hormondan yeterince faydalanamıyoruz. Ama insülin bunu engellediği için bu hormonun testosterona bağlanmasını daha fazla etki görüyoruz. Yani iki yöntem. Bir tanesi hayvansal yağ alımınızı artırın. İkincisi de bu testosterona tutulan, onunla komensalist bir ilişki kuran şeyi, globulini baskılayın. Haftanın bir günü şey alarak, karbonhidrat alarak. Büyüme hormonu, bakın büyüme hormonu özellikle yağ yakımında çok etkili, bir de kas kazanımını artırıyor. Fakat burada unutmamanız gereken bir nokta var. Büyüme hormonu kanseri tetikler ve de yaşlandırır.
Bunu hiç unutmuyorum. Yani bunu okurken de özellikle kafamda hemen geldi aklıma yani. Duygusal hafızam yine kıpraştı. Bundan bir 10 sene önce kadar ben bir spor salonuna gidiyordum. Orada bir adam büyüme hormonu dışarıdan kullanıyordu. Ve şey diyordu, gençleştiriyor diyordu. Ben tabii ki o zamanki akılla hani şey diyordu. Bu gençlik çağındaki çocuklarda zaten çok yüksek oranda olur. Onlar tabii böyle kullanırlar. Onların belli bir süre sonra ne olur sen de biliyorsun tabii işte gençtir onlar, gençleşir falan. Hatta böyle süslerdi işte. Mesela derdi sanatçılar hep kullanıyorlar genç kalsın falan. Yok öyle bir şey. Yaşlandırır. Ayrıca da kansere yol açar. Bunu dışarıdan sakın kullanmayın. Büyüme hormonunu bir yağ yakmak için kullanacağız zaten. Ama büyüme hormonunu dışarıdan besin takviyesi şeklinde alabiliyoruz. Yani bunu da orada belirttim ben. Yani bir sürü şeyler var hani kullanabileceğiniz. Özellikle arjinin büyüme hormonu salgılanmasını bayağı bir artırıyormuş. Onu yazılı okuyabilirsiniz. Ben böyle beslenme desteği olarak bilgi vermekten hoşlanmıyorum. Çünkü beslenme desteğine ben açıkçası karşıyım. Her şeyi besinlerden sağlayabilirsiniz. O kadar yüksek oranda büyüme hormonu almanıza da gerek yok. Olursa olur. Çünkü büyüme hormonu dediğim gibi tehlikeli bir hormon aslında. Yani çok iyi etkileri olan bir hormon değil. Kortizol. İsteyenler büyüme hormonunu okuyabilirler. Kortizol aslına bakarsanız yağ yakan bir hormondur. Stres hormonu olarak da geçer. Fakat bu kortizolun dengesi çok önemli. Bunun eğer sapıttırırsanız kasınız da yakar. Böyle de pislik bir şey var. Biraz kurnaz bir yapısı var hormonun. İnsanın aklını başına alır yani. Ayağınızı denk alın bu hormonla ilgili olarak. Şimdi burada yapmamız gereken nedir? Kortizolü makul sınırlar içerisinde tutabilmek. Bunu sağlayabilmek. Bunu nasıl yapacağız? Mesela antrenmanı çok fazla uzun tutmanız durumunda, uykusuzluk durumunda, bunların hepsini ben yaşıyorum hemen hemen. Bu hormon çok artar. Bunu engelleyen bir durum var tabi. Hızlı sindirilen karbonhidratları antrenmanınızdan sonra alırsanız kortizol salgılanması durur. Yani birdenbire insülin salgılanması bunu kesiyor. Onun için de hızlı sindirilen bir karbonhidrat kaynağına ihtiyacınız var. Ne olabilir? Bu pirinç olabilir. Sporcu içeceği olabilir. Ondan sonra böyle tart mart gibi şeyler olabilir. İşte yağsız olacak ama kurabiyeler, hani karbonhidrat, jelibon falan var ya, onlar. Direkt onlar keser. Ama bunu diyetteyken 2 gün yapın. Yani çok düşük karbonhidrat aldığınız 2 gün uygulamaya çalışın. Diğer günlerde de çok fazla egzersize abanmayın ki kaslarınız yanmasın. Ona dikkat edin. Östrojen. Östrojen kadınlık hormonu aslında. Ve bizim bunu aslında baskılamamamız lazım östrojeni. Yani bizim amacımız her zaman için testosteronu yukarı çekip östrojeni düşürmek olur. Yani kadın göğüslü birisi olmak istemiyorsak östrojeni yalnız Lise sonunda biyoloji dersinden hatırladığım çok aklımda kalan bir özelliği var. Saçı çok iyi bir hale sokar. Yani saçlarınız çok canlanır. Östrojen hormonu arttığı zaman, hatta biyoloji öğretmenime şey demiştim ben. O zaman östrojen alalım demiştim. O da demişti ki tabii al oğlum demişti. O zaman göğüslerin büyür, saçların çıkar. Benim de kafama yatmamıştı. Sonra ben kullanmadım. Allah'tan saçlarım kaldı. O zamanlar endişe duyardım. Yani şimdilik kaldı bakalım. Bir sorun görünmüyor. <laughs> Bakacağız. Östrojen ne yarar? Yani bir şey yaramaz aslına bakarsanız bizim için özellikle. Çünkü yağ tutumunu ve de su tutumunu teşvik eder östrojen hormonu. Testosteron amacımız dediğim gibi yükseltmek, bunu düşürmek. Şimdi burada nasıl daha şey yapılmasını, daha az bir oranda kalmasını sağlarız ondan bahsedeceğim. Bunu da buradan öğrendim. Güzel bir bilgiymiş. Burada turpgiller familyasından bazı şeyler var. Lahana, karnabahar, brokoli. Bu üçü, bunların içinde indol muydu adı? Evet, indoller. İndoller, içerisindeki indoller bilim adamları tarafından kanıtlanmış bu. Östrojen emilimini yavaşlatıyormuş. Östrojenin emilimini yavaşlattığı için de vücudumuz onu almıyor. Almadığı için de östrojen hormonu düşük, testosteron hormonu daha yüksek kalıyor. Yani bu indoller sayesinde biz bunu baskılayabiliyoruz. O yüzden bu besinleri, yani turp da tabii bunun içerisinde. Turpgillerden, yani brokoli olabilir, lahana olabilir, karnabahar olabilir. Bunlardan tüketmeye özen gösterin. Aynı zamanda biliyorsunuz liflidir. Sindirim sisteminiz için de çok iyi. Yani bunu tüketmeniz çok faydalı olabilir. Tiroid hormonu. Tiroid hormonunun zaten asıl olayı protein sentezi ve kalori yakımı. Yani kalorinizden kurtulmanızı sağlıyor. Biliyorsunuz hipotiroid ve de hipertiroid durumları vardır. Hipertiroidde aşırı derecede fazla kalori yakarsınız. Dal gibi bir insan olursunuz. Biraz kıllanmaya yol açar. Hiperaktiviteye yol açar. Uykusuzluğa yol açar. Hipotiroid tam tersi etki yapar. Uyuşukluk, sersemleme hali, kilo alma, bunun gibi şeyler. Yani gördüğünüz gibi ikisi de iyi sonuçlar doğurmaz. Onun için bunu dengede tutmamız lazım. Fakat uzun süreli diyetlerde, kalori kısıtlaması olan diyetlerde tiroid hormonunun salgılanması düşer. Tiroid hormonunun salgılanmasının düşmesi demek bizim metabolizma hızımızın düşmesi demek. Bu yüzden ne yapıyoruz? 10-12 gün sonra, diyetten 10-12 gün sonra kalori açığının olmadığını vücuda anlatmak için, tiroid hormonunun salgılanabilmesi için bir yükleme yapıyoruz. Karbonhidrat yüklemesi. Nasıl ki insülini artırıyorduk hafta başında, yani her hafta sonunda. Bunu da 10-12 günde bir artırıyoruz. Yani kilo başına işte 8 gram karbonhidrat alıyoruz bir günlüğüne. Böylece vücut bir kalori kısıtlaması olmadığına ikna oluyor ve yağ yakma işlemimiz devam ediyor. Bu tiroid hormonu sakın atlamayın, çok önemli bir hormon. Bundan çok sorun çıkıyor.
Atladığım bir hormon var mı? Yok. Hepsini saydım. Arkadaşlar bu çok önemli bir bölümdür. Bakın ben size söyledim. Bu arada web sitem şeye girmiş. Yarışmaya girmiş. Bana mail attılar. Umarım yani dünya çapında bir yarışma. Umarım bir şey kazanırım yani, bilmiyorum. Çünkü Türkiye'den çok talep göremiyorum. Genelde yurt dışından sayfadan faydalanan kişiler oluyor. Onların bir tanesinin vesilesiyle olmuş zaten durum. Ona da çok thanks a lot diyorum yani. İngilizce söylemem gerekiyor çünkü kendisi Türkçe anlamaz. Ondan sonra burada da İngilizce konuşmak istemiyorum. Çok kırıcı olacağıma inanıyorum. O yüzden bora@badisalonu.com biliyorsunuz mail adresim. Marketing Türkiye'de yazıyorum. Bu ayki sayımı mutlaka okumalısınız. Orada çünkü ne kadar zamanda kas yaparım, ne kadar zamanda spora başladıktan sonra esneme, yani daha esnek birisi haline gelirim ve ne kadar zamanda ne olurumu anlattım. Bayağı bir sorulan bir soruydu. Onu orada yazdım. Çünkü iki yerde de aynı şeyi anlatmak istemiyorum. Dergiden bulabilirsiniz onu. Dergiden, yani benden mail olarak da isteyebilirsiniz. Ayın birinden sonra ben size gönderebilirim. Öyle bir durum, onu okuyabilirsiniz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Biraz kafam gitmeye başladı. <laughs> Çünkü çok fazla uykusuzluk çektiğim için. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.